Emine de geldi. Ay. Tam da yatacaktım. Bir baktım gelmişler. Ay. Aşağı ineyim de yardım edeyim bari. Oo. <laughs> Ay. Dur şunu tutayım ben. Dur. Vay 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 vay. Maşallah maşallah. Aa! Hiç haberim yok. Dedim, ay, sen mi dedim. Maşallah. Şu sürprize bak, ne kadar güzel sürpriz. Ay öpeyim Emine, hoş geldin.
Bize de sürpriz oldu.
Oy vallahi anam hadi.
Benim de haberim yoktu. He.
Ay Fatma dur öpeyim seni yavrum. Oy, oy hoş geldin. Oo, hiç haberim yok. Bunu ne kaptı kaçtısınız siz ya, görüyor musun? Tamam tamam. Dur ben alayım bunları, dur. Yerleştirdim bavulları. Şuraya da basayım. Kafam karıştı. Ay. Ay. Oh. Fatma da gelmiş. Hiç haberim yoktu. <laughs> Çok sevindim vallahi çok. Ay. Ay. Dedim Esengül sandım abi. Kafamı kaldırdım ki Fatma. Oh. Şöyle. Allah'ım çok şükür sana. Allah'ım. Ay. Oh. Vay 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 vay. Sargantar duymaz ki. Hop. Songül de buradaydı. Uykusu geldi, dedi ki sen git yat, ben de biraz yatayım. Hı. Tamam. Ay anam. Ah. Işığı açayım. Hı. Dur dur geldim.
Ola sürprize bak hele, sürprize bak hele.
Oo, <laughs> gördün mü sürprizi?
Vallahi üzüldüm diye geldim.
Fatma da sürpriz yapmış. Benim bile vallahi haberim yok. İnan.
Ya böyle, böyle, böyle sürpriz yapmalı ya.
Ne güzel oldu. <laughs> Ay. Niye? Ay, kalbine kalbi duracak.
Bize de yaptı baba. Havalimanında bizim de haberimiz
İyi.
Yok ya.
yoktu. Vallahi şok oldum.
Oo, hadi.
Ya bir geldi
E sen, sen başka,
Ay Fatma az değilsin sen ha.
bavuluyla.
sen başka yere gidiydin ya.
<coughs> Vallahi Fatma'nın geleceğini hiç bilmiyordum.
Sen başka yere.
Anam. Vallahi sürprize bak ya. Ay. Şunları bir taşıyayım. Oh. Şöyle geçeyim de. Ay. Ay. Şu terliklerimi soyayım. Oh. Öyle. Anam anam anam. Işığı da yakayım. İyi ki hazırladım. Şu minderi alayım, kızarlar şimdi bana. Hah. Şöyle şunu da alayım. Yatak odasına, çocuk odasına götüreyim. Ay. Ay ay ay. Şöyle atayım bunları. Aman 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 aman. Oh, oh. Biraz da zor. Heh. Çok güzel oldu ya. Vallahi iyi ki varlar. İyi ki. Şu sigara paketlerini de şuraya atayım.
Anne?
Efendim, balları yerleştiriyor. Ay. Dur. Oh. Fatma demişler buna. He. Maşallah maşallah.
Dur baba. Anne Fatma öbür odada yatacak.
Hangi?
Yatak odasında.
Ha tamam. Tamam. Ha, ha oraya. Tamam şunu da. Terlik, terliğim burada. Oh. Şu neymiş şöyle. Ay. Ay şöyle atayım da. Demek senin de haberin yoktu ya Emine. Bak.
Nein yoktu. Bize de sürpriz oldu.
Şunu da o şeye koy. Heh.
Öbürü nerede?
Orada.
Ha.
Koydum yeşiye. Şu ayakkabıları koyayım. Heh, tamam. Şimdi kapıyı örtebilirim. Oh.
Sürpriz yaptım sana.
He?
Karıya sürpriz yaptım diyorum ha.
Ha, uyuyordur.
Gelmiyor mu?